Tabii Bülent Bey'in ifadelerini tartışmak istemem. Yani Bülent Bey benim böyle çok ileri bir arkadaşım, kardeş gibi. Yani 1965 yılında Ankara Hukuk Fakültesi'ne 1A sınıfına derse başladığımda ilk 10 gün içinde tanıdığım kişilerden birisi Bülent'tir. Ve beraber okuduk, beraber bitirdik, dernekler kurduk. Hayatımızda da hiç kopukluk olmadı aramızda. Ben ta Erzurum'daydım, o Manisa'da ama hiç kopmadık. Sonra kader siyasette de bir araya getirdi. Bakanlar Kurulu'nda da 4 yıl yan yana oturduk Başbakan Yardımcısı olarak. Bunları da yaşadık. Dolayısıyla Bülent Bey benim için bir değerdir. Onun söylediklerini şey yapmam ama şunları tarihin akışı içinde bütün siyasi partilerde gerçekçi bakarak normal görmek lazım. Yani çok abartılı şeyler değildir. İşte bizden bene kayış falan. Siyasi partiler bir yarış yeridir. Hangi idealizm olursa olsun milletvekilleri yarışır illerde, müthiş bir rekabet vardır. En büyük rekabet illerdeki milletvekili adayları içinde olur. Herkes ben kavgasındadır. Yahut yukarılarda da bu olur. Yani benim kendi tespitim bu samimi bir şey. Yani partimizin analizinden öte siyaset kurumuna dönük hani acizane kanaatlerimdir bir sosyal bilimci olarak, hem de bu 12 yılı yoğun yaşamış birisi olarak. Yani siyaset içi kadar benleri körükleyen başka bir alan yoktur. Yani diyelim ki akademik alanda ben ömrümü geçirdim 15 yıl, orada yoktur bu. Bürokraside bu kadar yoktur. Ama siyaset alanı çok beni öne şey yapar. Bizim bir tecrübeli siyasetçi arkadaşımızın bir lafı vardır. Milletvekilleri seçildiği gün ertesi dönem aday olup olmayacağını düşünmeye başlar.